Evet arkadaşlarım, göğsümüzün ikinci partisine hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda zaten size anlattım. Cıvataların nerede olduğunu, buralarda buralarda var dedim. İşte kapı kendi kendine kapandı. <laughs> İyi, işime geldi zaten, hava soğuk. Bu nereden gelmiş buraya? Bunu at. Şu anki de bu kazanı sökeceğiz. Bu kazanımızın bizim zaten fazla pek bir şeyimiz kalmıyor. Bizim en önemli noktamız zaten göğsü dışarı almak. Bir cıvatamız burada var. Bir cıvatamız burada. Bir cıvatamız burada. Ve bir cıvatamız da diğer cıvatanın karşılığında var arkadaşlar. Şurada göstertiyorum size. Yo, o gaz pedalmış. Pardon, orada yok arkadaşlar. Ben gördüm, yanlış görmüşüm. Bunları sökmeden önce dışarıdan hortumlarını sökmeniz lazım. Bu araba zaten hortumlar sökük olduğu için şu an ben sökmeye ihtiyaç duymayacağım. Bağlarken sadece kalorifer peteğimi yerine taktıktan sonra sadece hortumun bağlantılarını yapacağım. Bu cıvataları öncelikle bir sökelim. 10 tutuyor arkadaşlar bunları. Önce şunu sökmemiz gerekiyor ki arkasındaki cıvataya ulaşalım. Evet. Bunu şu anda evet aldık. Şöyle çıkartıyorum. Bunu aşağı doğru aldık mı mükemmel. İlk cıvatamı, kazan tutan cıvatayı söküyorum arkadaşlar. Zaten fazla bir şey zorluğu yok. Şöyle göstereyim. Dayıcım görüşürüz. Hadi evet. Bunu da aldık. Ondan sonra buradaki ikinci cıvatamızı da söküyoruz. Elimle sökebilir miyim? Hayır. Sökemedim. O yüzden şöyle yapacağım. Evet, bunu söktük. Tekrardan şunu şuraya bağlıyorum. Ve şuradaki cıvatayı da söküyorum.
Bunu da aynı biraz önceki gibi yapacağım. Şu tornavidayı çıkartacağım. Aman aman. Siz de böyle videolarla ilgileniyorsanız, yani bu tür işleri yapıyorsanız arkadaşlar, lütfen beni takip alın. Sonuçta bilgi öğrene öğrene, göre göre öğrenilen bir şey. Bunu da söktük. Her türlü birbirimize destek oluruz. Şimdi şunların altında cıvatası var mı? Muhtemelen yok. Şunlar böyle çıkar. Çıkmıyor. <laughs> Çıkar dedim ama çıkmıyor. Şöyle yapsak. Biraz zorlamanız gerekecek ya da altında cıvatası mı var acaba? O arkaya kadar gittiği için biraz sıkıntı. Muhtemelen şu demiri sökmemiz gerekecek gibi ya da gerekmez de. Oynuyor. Nereden yapacağız? Nereden yapacağız? Aslında şunu söksek. Şunu belki sökmemiz gerekebilecek. Ben bir sökeyim, bir şey yapayım. Toplayayım burayı bir tekrardan, yani kafamda bir nereyi neye sökeceğim. Ona göre size tekrardan bilgilendirme yapacağım. Şu an videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, mecburiyetten bu demiri sökmemiz gerekiyor. Orada iki civatası var. Onu söktüm. Burada iki civatası var. Onu söktüm. İki burada, üç de burada var. Şunları söktüm ama şu alta yetişemedim. Alta o yüzden 12 tekle mecburiyetten girmek zorundayım. Arkadaşlar çıkmadığı için bu kazan, bu demiri mecbur sökmek durumundayız. Ben orada iki civatası var, onu söktüm. İki burada, iki öbür tarafta, üç tane de burada var. Onları söktüm. Şu an şu üstteki tırnakları çıkartacağız. Yoksa diğer türlü çıkmaz. Tırnak sökeceğimiz vardı. Neden çıkmadı? Evet, şu anda işte böyle zorlayıcı level'lar olabiliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> Haydar Erdem ortaya çıktı. Şimdi bunu çıkartmamız gerekecek. Böyle fazla kastırmayacağız. Tamam, bizim işimiz zaten bu kadar görür. Evet, gördüğünüz gibi zaten hareket ediyor. Onu üstten çıkartırız. Ama şunları şöyle bir ayıralım. Aynen. Arkadaşlar ben tek olduğum için mecbur yine videoyu kapatmak zorundayım. Bunu çünkü çıkartacağım. Hiçbir yardımcım olmadığı için çıkartayım. Böyle çıkacak zaten. Bu kadar yeterli bizim için. Komple bunu almamıza gerek yok. Bunu çıkarttıktan sonra ben tekrar videoyu başlatacağım. Evet, <laughs> yerinden çıkarttım bir nebze. Beni zorladı ama yapabileceğim bir şey yok. Petek de gördüğünüz gibi burada zaten. Hatta direkt şöyle çıkartabiliriz. Peteğin hep halini hep birlikte görelim. Evet, hep beraber şu an göreceğiz peteğin halini. Evet. Arkadaşlar, malzememiz bu. Yani bu kadar işçilik. Bu kadar işçilik. Sadece bu için ya. Başka hiçbir şey yok. Petek muhtemelen zaten patlamış. Böyle ağzını, yüzünü, her yerini görüyorsunuz. Yeni peteğimiz zaten burada. Onu da hatta nereye koyduk? Hah, burada. Kale marka. Bu da yeni peteğimiz. Direkt hazır halde direkt böyle takabiliriz. Evet, mis gibi. Tertemiz. Bunu taktık zaten. Şurada bir kapağı var. Bunu oraya takacağız. Sonra yerine oturtacağız. Başka da bir pek bir şeyimiz kalmıyor. Şuraları falan temizleriz. Sonra tertemiz çıkar.
Gene toplama aşamasını zaten ben birazdan yine sizlerle birlikte göstereceğim. Ben bunu yerine tekrardan oturtayım. Tekrardan videoyu başlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar demiri taktık yerine. Göğsü de yerleştirdik. Bayağı bir zaman aldı ama çünkü buradaki biliyorsunuz çıkartırken çok zorlandım ben. <laughs> Takarken de aynı daha şekil zorlandık. Pek bir şey kalmadı aslında. Yani toplasanız top topuna bir saatlik bir işi var buranın. İşte şuradaki cıvatalarını falan taktım. Şimdi buradaki soketleri takacağız. Vesaire vesaire. Yani aslında yapılabilecek bir iş. Herkes yapabilir ama el becerisi önemli tabii bu işlerde. Ne bu neşe, beni ne derde hasretin. Hele arkadaşlar mesela daha zorları var. Daha kolayları da var. Mesela bu petekler böyle nah, kırıldı. Abi şu tırnakları düzgün yapın ya. Neyse buraya cırt kelepçe atarız. Şunu da buraya takalım. Ne bu neşe seni. Yılbaşı gecesi böyle bir video mükemmel. Oo, tak deri tamam. Burada toplayacağım. Tekrardan bittiği zaman zaten göstereceğim size. Pek fazla bir işi kalmadı. Kademe kademe gitmeye devam ediyorum. Burayı toplayacağım. Ortaya toplayacağım. Sonra en son sağ tarafı toplayacağım. Ondan sonra Allah izin verirse dışarıdaki hortumları takacağız ve işimiz bitmiş olacak. Evet dostlarım. Arabayı çalıştırdık şu anda. Burayı falan topladım zaten. Dışarıdan hortumlarla bağladık. Şu anda <laughs> başka bir şey kalmadı inşallah. Arabamızda daha hararet kalkmadı. Sıcağına biraz sonra bakacağım. Ben Babacan Oto Elektrik'ten Mehmet Güzel arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hyundai Accent Millennium kasa aracımızın kalorifer peteğini değiştirdik. Biliyorsunuz soğuk bir sürü insanın hayatını canından ediyor maalesef. Sokakta kalanlar Allah yardımcılar olsun arkadaşlar. Devletimiz yine el atıyor ama bilemiyorum artık gidişat ne olur ne olmaz. Oralar bizi pek ilgilendirmez. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beni takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparak destek de olabilirsiniz. Beğenerek de destek de olabilirsiniz. Canlar görüşürüz. Dikkatlice.